Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Dilan ve Baran gururları yüzünden birbirlerinden ayrılacak. Ve Baran her zaman Dilan'ın tekrar eve dönmesi için elinden geleni yapacak. Ve Sabiha, Dilan ve Baran'ın bu kötü günlerinde onların en büyük destekçisi olacak. Ve Dilan'ı her zaman teselli edip tekrar Baran'a dönmesi için elinden geleni yapacak. Ve Baran Cevahir'in yaptıklarını asla unutmayacak. Çünkü artık Cevahir'in kötü biri olduğunu anladı. Ve Cevahir yüzünden de Dilan ile Baran'ın arasının bozulmasıyla Sabiha tekrar aralarının düzelmesi için elinden geleni yapacak. Ve Dilan'ın evden gitmesiyle Baran çok üzülecek. Fakat Hasan ve Azade çok mutlu olacak. En son Hasan fitili ateşledi ve Gül ile Fırat'ın ayrılması için yeni bölümlerde artık elinden geleni yapacak. Ve Fırat bu evliliğin bitmemesi için Gül'ü razı edebilmek için her şeyi kanıtlamak için elinden geleni yapacak. Çünkü tekrar Gül'ü kaybetmemek için babasının ve Azade'nin ne kadar kötü biri olduğunu Gül'e gösterecek ve geçmişine bir çizik çektiğini, artık hayatına yeni bir başlangıç yapacağını Gül'e bir kez daha anlatacak. Baran ise ne kadar üzülse de Cihan, Baran ve Dilan'ın en büyük destekçileri olacak. Çünkü Cihan Dilan'ı çok seviyor ve Baran'la ayrılmaması için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde Sabiha ve Cihan birlik olup tekrar Baran ile Dilan'ın birleşmesi için ellerinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.